Ne karın ağrısı, ben gittim, eğlendim, geldim, gittim, neler çektim, neler. Anca Yaradan Allah bilir, kimse bilemez. Anlatacak olduğum yeri. Babam geldi gurbete, bizi bıraktı el köyünde. Ablam kaçtı gitti, evlendi, kaçtı gitti. Biz mağarabalıktan gerisi geri geldik. Anamın, analığımın oğlu çok da anamın oğlu yok. Anamın oğlu bir oğlu var anamın. Ufak. Biz göçtük. Açta kaldık, çıplakta kaldık. Yemeği ekmeğimiz de olmadı. Fındık ekmeği yediniz mi siz hiç? Güdül ekmeği yediniz mi hiç? Arpa ekmeği yediniz mi hiç? Yemediniz. Onları ben hep yedim, hep gördüm. Açlıktan ölüyümden evlendim. Yemeği yok, içmeği yok, yatmaya yer yok. Evlendin, evlendin ama ekmeğin yok, yemeğe yerin yok. Ne karın ağrısı dedim kaynıma. Ben evleneceğinizi biliyorsunuz da bana ekmek nerede? Ekmek, ekmek dedim, ben açlıktan ölüyorum dedim.
Pazarcılar beni elfida ederler. Kaldırırlar elfida, çok severler pazarcı beni. Yükümü satarlar, elime verirlerdi, yolcu ederlerdi. Oradan yukarı gelirdim ben. 7 sene gemiyle gittim İstanbul'a. 7 sene gemiyle gittim. Bu çuvala buradan aldığını o gemiden, o gemiden, o gemiden, üçüncü gemi, 7 tane gemiden atardım Eminönü'ne suyu. Oradan taşırdım yükü araba duran arka. Bir taksi tutardı. Taksinin arkasına yüklerdim yükleri. Ben de binerdim içine. Doğru Fatih Pazarı'na. Pazara yere koyardım. Yükümü satardım. Yükümü satardım. Akşamcık arkadaşlarla var. Oradan Fatih'ten Eminönü'ne yürüme gelirdim. Eminönü'ne yürümeden karılar simit satarlardı. 30 kuruşa simit satarlardı. Simidi satamadığını geli ekmek fırına aldıkları fırına koyarlardı. O fırından ben bir çuval ekmek simit alırdım. Bir çuval simit alırdım. Doldurdum çuvalı. Oradan girinirdim. Gemiye gelirdim. Çuvalı girinirdim. Gemiye gelirdim. Gemiden, Paşabahçe'den gemiden çıktığını iskeleye bırakırdım. Rahmetli iskeleden gider çuvalımı alı gelirdi simit çuvalını. Ata yükler alı gelirdi. Böyle ekmek fırını vardı, güzüne vardı. Güzüne soyardım bir tesbih ekmek fırına. Oh, rahat. Hiç ekmek de istemiyor, çayla beraber. Ben bu çile çektim 7 sene.
Köprü vuruldu. Köprü vuruldu, Boğaz Köprüsü vuruldu. Buradan yüklerdik, buradan bir kamyon şey, bazacılar, koca bir gemi. Geminin çıkardım arabanın çuvalların üstüne sinerdim, öyle çuvalların üstüne girerdim. Karılar kıyılarda dururdu, adamlar kıyılarda dururdu. Ben çuvalın arasına sinerdim böyle. Araba devrilse var ha, fırladığını gemiden altına giderim ben de fırlarım. O kadar çuval hep üstüme gelir. Çünkü çuvalın ta üstünde çıkıyorum ben. Öyleliğiyle 30 sene bazacılık yaptım. Babam değil mi? Babam cam palikasından dağılma bunlar. Babamı hiçbir şey iki tane karı mal yayardı. Mal sattığını, çoluk çocuk çok olduğunu babama yer vermemişler. İki tane çocuk verdi. Birini o çobana verdi, birini bu çobana verdi babam. Çobancılığıyla babam hızanı dağıttı. Hep geldiler hızan buraya, anladın mı? Sonra cam palikasına girdi babam. Cam palikasından oğlunun bir tanesini alıp, büyük oğlanın bir tanesi aldı. En büyük oğlu öldü. Çobancılığıyla öldü büyük oğlu babamın. Şimdi bakın ne kadar ağrısı. Babamlar getirdi, babam, anam, babam yeri sattığını getirdi bana bir orman verdi, haberi sat. Ondan geri ben gelenden geri kayınlarım benim durduğum yerleri sattılar, yediler. Bana 5 kuruş para vermediler. Bana 5 kuruş para vermediler. Neymiş bana gelmişler, ev yapmışlar. Benim evimi sattınız, siz yapacaksınız ben başıma tabii. Anladın mı? Yok, her şeyleri çektim, çektim ama ben çok çektim.
Bura küfü ormanıydı. Buradan yollar neydi biliyor musun? Buradan ha burada yol var ya, ha bu yoldan doğru gidiyordu. Buradan aşağı paşa aşağı gitmiyordu. Bir gidiyordu o yakı ormandan aşağı gidiyordu, aşağı Çubuklu'dan aşağı gidiyordu. Bu dereden yolu varı demiyor, korkudan gidemiyordu. Orman adı, kireki dedi, orman adı. Ben buradan doğru bizim adam inek hayvan yarkan böyle yolu çırptı. Yolları, cilga yolları açtı, genişledi de hayvan yayarken. Buradan aşağı ben gidip gelirken millet de buradan aşağı gidip gelmeye başladı. Buranın adamları Beykoz'a gidemiyordu. Beykoz'un adamı da buraya gelemiyor. Sağcı, solcu, devrimci. 3-4 tane. Gemiye giriyordu gemiye. Sağcı solcu gemiye giriyordu. Oradan girdiğini adamlar onların dışında o adam çocuk kaçıyor. Buradan gemiden kız dedi ki niye dedi aldı dedi. Abla dedi elime bir gazete ver dedi. Gazete dedi devrimci gazete dedi. Gazeteyi attım dedi. Beni şimdi ver gazeteyi deyin dedi. Ben elime baktım dedi devrimci gazetesi dedi. Attım gazeteyi dedi. Sen benim gazetemi ne deyin attın deyin dedi. Beni öldürecek dedi.
Elektrik şeyden geldi, ne zaman geldi? Buraya biliyor musun? Demirel'in gününde geldi. Elektrik buraya Demirel'in gününde geldi. Su Demirel'in gününde geldi. Su şeyden buraya elektrik geldiğini, elektrik direkten buradan şeye hat kurdular, ceyran hattı. Aşağı şeye havuz yaptılar. O havuzdan basıyordu buraya yukarı, köye yukarı su.